Yaz hedefe bu. Hedefin işi bitmemiş. Evet, tavan tavanlara başlayacak bu. 30 liraya 40 liraya gider gibi bu ha. Bu var ya, burayı bir kaptırırsa bu, şöyle söyleyeyim, 12 liranın üzerindeki bütün tavanlara köküne kadar girmemiz gerekiyor. Burası kaçmış? Bu burayı geçerse var ya. Önce şurası, ilk hedef burası olsun. 12 liranın üzerine bir atarsa bu var ya bu. Şöyle bir vuruş yapıp kandırıp şu 12 liraları tavanla geçerse en basitinden yani. Bu hedefi asla ve asla gözden kaçırmıyoruz, tamam mı gülüm?
Tamam abi.